Evet sevgili İnegöllüler, Kanal İnegöl izleyicileri, Ramazan sohbetlerinin de artık son akşam, son konuğunla beraberiz. Hem programımıza desteklerini esirgemeyen İTSO Yönetim Kurulu Başkan Vekili Nedim İncebay. Ayrıca da yeni COSB Başkanlığı devam ediyor tabii. Orayı da konuşacağız vaktimiz olduğunda.
Evet. İnşallah.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Başkanım, isterseniz şuradan bir başlayalım. Biz tabii sizi tanıyoruz ama İnegöllüler bir isterseniz kısaca bir tanısına Nedim İncebay kimdir?
Eyvallah.
İsterseniz oradan bir başlayalım.
Eyvallah. İsmim Nedim İncebay. 1979 İnegöl doğumluyum. Evliyim. 3 çocuk babasıyım. 89 yılından beri aile şirketi olan mobilyacılığa başladık. O günden beri mobilyacılık yapıyoruz. Aynı zamanda büyükbaş hayvancılık yapıyoruz. Güzel bir işimiz var, mesleğimiz. İnegöl'den mobilya şehri. Hayvancılıkta biraz merakım da var. Baba mesleği biraz da. Oradan da onunla biraz uğraşıyoruz. Bu da ihtiyaç diye düşünüyorum. Yani birilerinin yapması gerekiyor. İnsanlar biraz zor olduğu için yapmak istemiyorlar. Onu yapıyoruz.
Ama tatlı bir meşakkat değil mi?
Yani kimse çiftlik kuruyor işte yani böyle biraz bir şeyden sonra o oluyor. Biz o şekilde yürütüyoruz yani. Güzel, hoşumuza gidiyor. Memnunuz, sıkıntımız yok. Dediğim gibi evli, üç çocuğumuz var. Mobilyacılık, hayvancılık yapıyoruz. Ticaret Odası'nda yönetim kurulu üyesiyiz. Başkan vekili yapıyoruz. Yavuz Başkanımızla beraber. Yenice Organize Sanayi Başkanlığı görevini yürütmekteyim aynı zamanda. Bu sene 6. yılımız olacak.
Biraz yoğun gidiyor o zaman. O zaman şuradan devam edelim.
Yani evet.
Hem Ramazan'ın rehavetiyle hem de Ramazan'ın güzelliğiyle birlikte hem hayvancılık hem mobilyacılık hem de yöneticilik hakikaten biraz zor.
Eyvallah.
Ramazanınız nasıl geçiyor? Hani derler ya pide sırası, limonata sırası, tatlı sıraları nasıl gidiyor?